Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine söylemiştim, başka bir e, Go Smart haricinde başka bir e, markadan da alıp e, deneyeceğiz diye e, bu şeyleri, e, şarj aletlerini, şarj kablolarını pardon. E, böyle bir tane uzun zamandır görüyordum ama e, acaba kalitesi nasıl, işte kullanışlı mıdır diye e, merak ediyordum. E, almak e, istemiyordum işin açığı. Çünkü çok fazla kablom var. Daha önce söylemiştim. Bunu belki de hiç kullanmayacağım ama e, merak eden arkadaşlar için e, alıp şöyle bir kısaca bakmak istedim. Şöyle markası, modeli görünüyor. Bunu ben A yüz birden aldım. Zaten gittiğinizde görürsünüz. Makaralı sistem Android ve iOS için uygun diye yazmış. Şu şekilde bir sistemi var. Zaten çıkmalı girmeli muhtemelen. Açtığımızda görürüz. Bunu hemen kenara alalım. Şöyle. Bunu da şöyle, bu ikisini de kenara almak istiyorum. Şu şekilde gayet de böyle ortasındaki makara sistemi e, böyle ağır hale getirmiş. Kablosunun ağırlığı da var tabii ki. Şöyle bıraktığımızda tekrar sarılıyor. Aynı şekilde kuvvetli bir makarası var. Şöyle hemen ucundaki şeyi açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Lightning girişi, yani e, iPhone'larda kullanılan e, şarj kablosu çeşidinden. Şu şekilde. Hemen bunun ucunu tekrar kapatıyorum. Bu da güzel olmuş. Herhangi bir deformasyona uğramaması için, deforme olmaması için şöyle e, U S B kısmı, yani e, adaptörümüze takacağımız kısmı, normal U S B kısım. Hemen tekrar kapatıyorum. Şimdi de iOS kısmımızı muhtemelen buradan bir e, şöyle bir çekme sistemi veya çıkartma sistemi gibi bir şey olacak. Aynen. Şöyle acaba, aynen. Tahmin ettiğimiz gibi bu buraya e, iç içe geçmiş şekilde, şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu şekildeyken e, ayrı ayrı iki telefonu şarj etme gibi durumu olmaz. Çünkü gördüğünüz üzere bu e, bağlantıyı buradan çıkardık. E, bu bağlantıyı birleştirdiğimizde şu şekilde e, iPhone kablosu e, iOS uyumlu kablo haline gelmiş oluyor. Buradan bağlantıyı koparıp geriye doğru çektiğimizde şu şekilde kullandığımızda ise bunu devre dışı bırakmış oluyoruz. Bu şekilde de Android telefonlarımızı e, şarj etmiş oluyoruz. Böyle burada giriş kısmı bulunuyor. Şöyle gösterebilir miyim? Hemen şöyle bunu buradan uzatayım. Bunu biraz geriye alayım.
Aynen şu şekilde. Şöyle alt kısmını kameram görüyor mu tam bilmiyorum ama sanırım görünüyor. Yani e, bu kablomuzun girmesi için burada giriş yeri bulunuyor. Şu şekilde. Bunu buradan taktığımız anda tekrardan bunu aktif etmiş oluyoruz. Kablodan gelen sistemi buraya bağlamış oluyoruz. Şöyle bir açalım. Uzunluğuna kadar bir bakalım. Hem makarasını da bir görelim. Gördüğünüz gibi makarası şu şekilde. Bunun iç kısmından geçirilip tekrar buradan çıkarılmış. Bu makarayı bu ortasındaki e, kısımlardan da çekerek ikiye ayırabilirsiniz. Makarasız kullanmak isterseniz çekip içinden e, kabloyu da çıkartabilirsiniz. Makara sisteminin e, içinden alabilirsiniz. Onu devre dışı bırakabilirsiniz. Ama bu şekilde de güzel olmuş. Bu şekilde de kullanılabilir. Tekrardan böyle U S B ucu var. Adaptörünüze takıyorsunuz. Diğer tarafında e, ister iOS ister Android şekilde e, kullanabiliyorsunuz. Gayet de bence kullanışlı olmuş. İkisini bir e, tek kabloda toplamışlar. Ayrı ayrı para verme veya ayrı ayrı kablo taşıma e, şeyi ortadan kalkmış oluyor. Bu tarz e, şarj kablolarıyla üzerinde e, herhangi bir şekilde uzunluğa dair bir bilgi vermemiş ama e, diğer incelediğimiz kablo e, bir yirmi idi. bir metre yirmi santimdi. E, bu da ortalama bir metrenin üzerindedir diye düşünüyorum. E, bunun ölçümünü tekrardan yapıp e, yorum kısmında belirtirim uzunluğunun ne kadar olduğunu, tam bu uç kısmından tam bu uç kısmına kadar tamamen açıp e, belirtirim ama bir kısım makaranın isminin içindeki de kısım olduğu için beş santim on santim civarı o iç kısmı da hesap etmemiz gerekiyor. Tamamını ben yorum kısmında yazarım. Ölçtükten sonra e, bugünlük de bu kadardı. E, bu şekilde kablomuzda iki e, sistem içinde, iki telefon çeşidi içinde hem Android hem iOS içinde e, gerçekten kullanışlı bir kablo olmuş. Bunu ben on bir T L'ye aldım. A yüz bir'den aldım. E, almak isteyen arkadaşlar için de bir fikir olsun e, diye alıp incelemek istedim. Söyleyeyim ki çok fazla kablo oldu. Hem inceleme yaptığım kablolar hem kendi kullandığım kablolar, hem iOS olsun hem Android olsun çok fazla kablo oldu. Ama yine gördükçe alıp incelemeye devam edeceğim. E, bugünlük de bu kadar. Eğer bir faydası olduysa bu videomuzun size, e, bize destek olmak isterseniz beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.